Evet arkadaşlar, bugün hepinize merhabalar. Bugün Blackpink 2016-2022 koleksiyon sayısını açacağız ve bu K-pop özel sayı şurada da yazdığına göre. İçinden bir sürü şey çıkacak. Şurada altta yazıyor ama siz okursunuz artık. Okunuz. Tamam, hemen açalım. Ben tek oda olduğu için durun. Açacağım şimdi size içindekileri de çıkaracağım, tek tek göstereceğim. Şimdi arkasında da vardı gösterim yeri ama ben size orayı gösterdim. Burada bir sürü dergisi çıkmıştı falan. Onu biliyorsunuz herhalde, değil mi? Ve size içinden çıkanları göstereceğim ama biraz daha sabredin. Gözümüzü sevdiklerim. Ve işte size ilk en sevdiğim bu şeyden bahsedeceğim. Stickerlar arkadaşlar bunlar. Bunu her sayıda çıkartmıyorlar yani, görüyorsunuz. Burada da posterleri var. Ha, bir sürü, tek bir tane değil. Bu arada 82 poster çıkıyor içine. Orada iPhone kaseleri. Yani bunlar böyle kılıfların hani şeyine takılıyor ya böyle Blackpink'li gibi gözükmesi için. Bu arada bu fotokartmış arkadaşlar. Fotokart bu. Ve Blackpink'in dergisi bu kadar diyeceğim ama şurada bir sürü resmen bize böyle 2016'dan 2019'a ve 2021'i gösteriyor burada. Blackpink'in serüveni falan yazıyor burada. Burada bir sürü serüvenleri var. Bu arada bunları istediğiniz zaman kesebiliyorsunuz. Ve ben çok keseceğim böyle. Aslında kesmeye kıyamadım. Şurada da Square 2. Yani bu bir albüm çıkartmışlardı 2016, ondan bahsediyor galiba. Onunla ün aldılar galiba. Bir adı Blackpink diyor. İlk şarkısı Sugar Up diyor. Kiss and Make You Up. Solosunu çıkarmış sonra In Your Area şarkısı çıkmış. Yani en ünlü olduğu zamanlar. Şimdi bir de 2019'dan bahsediyor burada. Kill This Love çıkmış 2019'un başında. Sonra burada da Official çekmişler Kill This Love'u. Sonra daha da ün almış. 2020'ye geldik gelelim. Burada da Sour Candy diye bir şarkı çıkartmış. Hiç bilmiyorum. How You Like It çıkmış ve Ice Cream ve albüm çıkartmışlar. İlk albüm 2021'de de R diye bir solo çıkartmıştı galiba. Bu Rose'un kendi şarkısı galiba. Burada Lalisa yani Monet. Monet değil miydi o? Neyse, Monet değildi. Biz girmiyorum o şey. Lisa yapmıştı bunda kendi solosu. Bunda bilmiyorum, bu SG diyor. Bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Bu yazın bilenleriniz varsa. Sonra burada işte hikayelerini anlatıyor. Görseller koymuş. Lisa yapmış. Rose yapmış. Jennie yapmış. Rose, Jisoo yapmış. Blinks'i çıkartmışlar burada. Blinks'lerle fotoğraf çekiyorlar falan. Öyle göstermişler. Şu kim arkadaşlar? Tipiyle oynamışlar Jennie ise bu veya Jisoo'ysa.
Ve burada Lightstick çıkmış arkadaşlar. Şu Lightstick bu arada. Şu Lightstick'i alabilmem lazım arkadaşlar. O yüzden bayağı bir abone sayısını falan bir 100 yapalım. 100 yapalım. Ve burada da ödüllerini falan bahsediyor. Yani burada yalanlar okur. Burada da işte en son fotosunu koymuşlar. Burada dergiler var. Çok az sayıda çıkmış dergileri. Bir bu çıkmış. Bir bu çıkmış. Bir bu çıkmış. Yani burada onu gösteriyorlar. Belki de sırf buna sınır değil arkadaşlar. Böyle arkasındakini de içindekileri gösteriyorum. Ve size en heyecanla veren o fotokartları açıyoruz. Fotokartlar birkaç tane. Şimdi bu fotokartlardan yollamıyorum hiç kimseye bu arada. Hani dergi açıp yollayanlar var ama ben yollamıyorum. Burada ise arkalarını göstermişsin ve poster tam bir böyle bir satır. Hiç görmüyorsun ama 82 poster var bunun içinde. Geçen de aldım Twice'ın galiba. Hiç dergisizdi, böyle kandırdılar adamlar beni. İçinde sadece 3 defter falan var. Birkaç tane de işte 6 tane kitap harici 2 tane şu telefon kaselerinden Blackpink'de değil Twice'ı başka Monstars'ı falan. Onlardan koymuşlar. Bir de kapı askısı yapmışlar. Yalnız şu Twice'ın sözü beni benden aldı. Twice diyor ki pembeye girdik, başka renkle girme. Aslında ben de pembeyi seviyorum. Doğru bir söz aslında Twice'ın dediği. Neyse konumuza geçelim. Konumuzu Blackpink'e Twice'a bağlamayalım işi. Burada o animelerini vermişler buraya. Ice Cream. Bu arada benim en sevdiğim şu baloncuk bir Ice Cream şarkısındaki şey oldu arkadaşlar. Ve Lightstick alamıyorum. Yapamadım daha. Size yapılışını da çekerim. Ama eğer yapılışında bana her videonun altına abone olun. Çünkü benim abonem az. Yani ben de abonem olsun istiyorum. Olur mu? Hadi olur deyin ya. Bu arada bunu kesiyormuşsunuz. Ben görmedim. Aa, imzaları var. Hiç imzalı bir fotokartım olmamıştı arkadaşlar. Bu arada bu fotoğrafları falan da kopyalamaya çalışırım. Eğer fazla açık değillerse tabii ki de. Bu arada arkadaşlar sizlerle beraber bir gün kalemlik yapmak istiyorum. Ben kalemlik tasarlıyorum daha. Etiketler eksik olduğu için Blackpink'ini yapamamıştım. Eğer tamamlarsam size de atarım. BTS'de yapıyorum bu arada. BTS'de bir tane şeyim var yani yapıyorum. Böyle güzel güzel Blackpink. Bir de fan kimliği çıkmıştı bana. Bunun içinde değil arkadaşlar ama. Bu hani bir K-pop dergisi var ya, bütün K-pop karakterleri, işte grupları falan. Hepsinden bir tane etkinlik koyuyorlar ya, fan kimliği koymuşlardı onu da. Onu da başka bir videoda inceleriz ve bu dergimiz böyleydi. İsterseniz posterleri de inceleyelim. Bu ilk poster bu arada. Çok minik koymuşlar. Rose falan ne kadar büyük buradan bakınca, değil mi yani?
Madem eşitli yapsaydınız. Neyse Blackpink dersi her şeyle güzeldir deyip başka posterlere bakıyoruz diyeceğim ama. Bir gün ben kendime ev alırsam, genç olursam, üniversiteye gidersem size bunların videolarını odama astığımı söylerim, gösteririm. Bir arada Blackpink bakımı yaparız. Şu makyaj falan da yapabiliriz. Bak mesela şu elbise çok hoşuma gitti. Bizim evde buna benzer bir elbise yok. Açıkta giyemiyorum. Giyersem babam öldürüyor beni. O yüzden arkadaşlar böyle eğer benim şey yapmamı istiyorsanız Blackpink'li Blackpink'in listini yapmamı istiyorsanız bu videoya abone olun. Hatta sizden bir hadi bakalım 70 like gelsin bu video. 70 like gelince size lightstick yapımı çekeceğim. Ve bu arada şu tokayı da göstermek istiyorum. Tam da yerine çıktı. Bu arkadaşlar albümde çıkan şeye benzemiyor mu? Durun gösteremedim. Durun şu dergiyi açayım bir bekleyin biraz. Çıkmadı. Nerede bu?